Kesinlikle bahçe toprağıyla buluşturmamız gerekiyor. Bakın saksının altını böyle kestik. Şunu açıyoruz. Açtığımız çukura. Çukurumuzu biraz daha açalım şöyle. Toprağıyla beraber çukura dikersek, ekersek intibakta zorlanmaz. Şöyle çukura, çukura bırakıyoruz. Dibini toprakla dolduruyoruz. Bir miktar can suyu veriyoruz. Ondan sonra su kabağımızın artık büyümesini gözlemliyoruz. Bundan sonra her gün sabah serinliğinde veya akşam serinliğinde sulamak gerekiyor. Çekirdekleri şifa. Tazeyken yemeğe yapılabilir. Kuruyken de çok çeşitli alet, edevat, malzeme, bakliyat deposu. Özellikle İstanbul gibi nemli sahil kenarlarında bakliyatlarınızı, çekirdeklerinizi veya yani nemlenip küflenip bozulabilir diye korktuğunuz kuru gıdalarınızı bunların içerisinde, kuru su, kabı, su kabuklarının içerisinde saklayabilirsiniz. Evet, kısmet olursa eğer bunlar büyüyüp kuruyunca toplarken de bir çekim yaparız. Toprağı sevin. Bundan geldik. Her şeyimiz bundan. Dönüşümüz de buna.